Evet sevgili Rakipbul severler, müthiş karşılaşma Karzamet'le Niğdeliler arasında biraz önce sonuçlandı. 7-3'lük kaptan galibiyet, arka arkaya ikinci galibiyet. Güzel maçtı, mücadele dolu maçtı ama galip gelmesini yine bildim. Puanını aldın götürdün. Maç hakkında yorumlarını alabilir miyim?
Karşı rakibi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hem yaş grubu hem veteran anlamında hem genç anlamında Antalya'nın en iyilerine sahibiz diyebilirim. Bütün takımlara saygı duyuyorum. Rakipbul'un sistemini, puanlama sistemini, kurallarını yeni yeni öğreniyoruz. Siyah noktalı takımlarla oynarsak daha çok puan varmış. Bir meydan okuma olarak algılamasın kimse. Hani siyah noktada kim varsa hani Akgöl City, Antalya Demir. Yani dostluk çerçevesinde bazı arkadaşları tanıyoruz. Yani pazartesi akşam müsaitlerse oynayalım, seviniriz. Kesinlikle bir meydan okuma hayatta yani. Yani saha içine hırsımızı, kinimizi, nefretimizi getirmiyoruz. Temiz çocuklar, topçu çocuklar, 35 yaşında evli insanlar da var. Ayağına yüreğine sağlık. Playoff'a kadar minimum 10, 12, 13, 14, 15 maçı tamamlamak için elimizden geleni yapacağız. Haftada 2 maç, 3 maç. Şampiyonluk potasında olacağımıza kesinlikle inanıyorum. Yıllardır bir takımın birleşimiyiz biz zaten. Hani dün gelmedik buraya. Ben liderlerin Rakipbul'da yarı final göreceğine, final göreceğine inanıyorum. Olmaya da bilir. Hep cümlelerimi söylerim. 8 yıldır bu piyasadayız. Rabbim maddi manevi sağlık anlamında imkan verdikçe biz buradayız. Bu dönem olmaz, öbür dönem olur. Herkesin ayağına yüreğine sağlık, hayırlı geceler diliyorum.
Kaptan, biz de size çok teşekkür ederiz. Tabii ki beraberiz bundan sonra. İnşallah her şey için hayırlısı olur. Görüşürüz.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Var.